Mensup arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Bir de sor buraya kabul ettirip etmediğimiz meselesini belki ama.
Doğru nereden gelirse gelsin alınız demiş Mevlana Hazretleri. Değerli arkadaşlar, ben de bu şiarla doğruyu kim yapar, kim söylerse tebrik ederim, takdir ederim. Elbette yanlış yap- yapanları da uyarırım, yanlış olduğunu da söylerim elimden geldiğince. AK Partili söyledi, C H P'li söyledi, Ahmet Mehmet söyledi diye de bakmam. Bu meclisteki arkadaşlarımızın da Arkadaşlarımız da öyledir diye umuyorum. Zira hepimizin partili kimliğimizin dışında toplumun değer atfettiği önemli kimliklerimiz, mesleklerimiz, kabiliyetlerimiz var. Bu mecliste iş adamı, öğretmen, avukat, mühendis, muhasebeci ve benzer nitelikli birçok arkadaşlarımız var. Bu niteliklerimizle ailemize, milletimize bugün ve gelecekte daha güzel günler için katkı, çaba ve gayretler içerisindeyiz. Hepimiz günlük hayatta makro ölçek, ölçüde öğrendiklerimiz doğrultusunda hesaplar, planlar yapıyoruz. Kendimizin, ailemizin, çocuklarımızın geleceğini şekillendirmeye çalışıyoruz.
Efendim.
Gelin görün ki şu son dönemlerde ülkemizle, yaşamımızla ilgili ne oluyor, ne bitiyor, ne öngörebiliyor, ne tahmin edebiliyor, ne de tedbir alabiliyoruz.
İyi günler.
Ve çok keskin, düzenimizi bozucu, hasta edici şoklarla karşılaşıyoruz.
Tamam şey yarın sabah yarın sabah ara beni yarın sabah.
Sayın Cumhurbaşkanı, AK Parti yetkilileri her seferinde kandırıldık, dış güçlerin saldırısına uğradık diyor. Savaş veriyoruz diyor. Sebep bunlar diyorlar. Türkiye bu saldırılara ne maksatla daha çok mu maruz kalıyor bilmiyorum. Ama bütün ülkeler güçleri oranında birbirine bu manada saldırıyor. Buna eminim. Çünkü hiçbir ülke bulduğu, yarattığı bir kaynağı, nimeti, ilacı bile bir ötekine gel bölüşelim demiyor. Bir yerde bir kaynak keşfi olsa etrafında savaş gemileri, uçaklar, uçak gemileri ateşe hazır bekliyor. Hepimiz seyrediyoruz. Ve bu tarih boyunca da böyleydi. Yani biz ülke olarak saldırı ve var mazeretini kolayca söylemememiz lazım. Söyleyen olursa da onlarca yıl idaredesiniz, niye tedbiriniz yoktu diye hesap sormamız lazım. Merkez Bankası Başkanı istifaları, Hazine Bakanı istifaları, damat olayı, ekonomide kavga kargaşa derken azalan, tükenen dövizin fiyatı arttı. Dolar on dört bin oldu. Perşembenin gelişi gibi. Ama doları bu fiyata getiren geçmişteki hatalardan, tedbirsizliklerden kimse bahsetmedi. AK Parti yetkilileri üretimi artıracağız, ihracatı artıracağız, istihdamı artıracağız, faizi düşürdük, dolar bu yüzden artıyor dedi ve eminim beklemediği, öngöremediği kara salı kaosuna bu kötü sonuca düşünüp o an cevap oluşturup verdiler millete. Velev ki böyle ve evvelden bu doğrultuda bir ekonomik program öngördüler. Arkadaşlar, bir ülkenin planlayıcıları, yetkilileri, bakanları daha öncesinden çıkıp bu durumu görselle, panoyla, rakamla, grafikle halka program lüzumlu, sebepleri bu, sonuçları da bu olacak diye tek tek T V'den, basından, internetten, meydanlardan anlatmaz mı? Bu milletin ne yaşa-, yaşayacağı, başına ne geleceği konusunda en ufak bir fikri hazırlığı olmaz mı?
Dolar yarım günde on üç buçuk oldu. Daire fiyatı, kirası iki kat arttı. Dükkan kiraları katladı. Marketlere girilmiyor. Oldu bitti. Ekonomimize saldırı, dış güçler, içeride hainler vesaire. Değerli arkadaşlar, başına gelenlerin ne olduğunu, neye uğradıklarını, nasıl baş edeceklerini bilemeyen koca koca C E O'lar, patronlar var. Bazılarını tanıyorum, onlarla konuşuyoruz. Fiyatları günlük saatlik veriyorlarken, onlar bile bu durumla baş edemiyorken, bu vaziyetle, bu sabit ücretle çalışanlar, memurlar, öğretmenler, aileler ne yapacak, ne edecek soruyorum hepinize. Aşırı zamlardan sonra ekmek kuyrukları, benzin kuyrukları görüyoruz yeniden. En uygun yerlerde bile simit çay on lira neredeyse arkadaşlar. Başka bir mesele, ülkemizde yüzlerce kadın sokakta, caddede, evde silahla, kılıçla hunharca öldürülüyor biliyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanı İspanyol Başbakanı ile basın açıklaması yapıyorken bir gazeteci İstanbul Sözleşmesi'ni soruyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nın cevabı: bizim medeniyetimizde, ülkemizde kadın değerlidir, kutsaldır, her şeyimizdir. Dolayısıyla İstanbul Sözleşmesi gündemimizde yoktur diyor. Ya bu ölen doğranan kadınların başına bu işler nerede nasıl geliyor, haberleri yok mu? Bu nasıl bir duyarlılık anlamıyorum. Dese ki İspanyol Başbakan, kadınlar baş tacınız da bu katliam rakamları ne? Vallahi ben adam soracak diye izlerken ülke adına tedirgin oldum. Bana göre Sayın Cumhurbaşkanı yalnız. Kimse yanına sokulmuyor herhalde, bilgilendirilmiyor ve yetemiyor sanki ülke gündemine. Ya da ben böyle istiyorum, böyle cevaplıyorum, o kadar oldu bitti mi diyorlar kendileri, bilemiyorum. Arkadaşlar, bu olan bitenlere bu millet için, kendiniz için itiraz edin, bilgilendirin, uyarın. Çağımızda dokunulmayacak, eleştirilmeyecek kimse, kimse yok. Karizmatikmiş, lidermiş, amana deyip korkacak kimse yok. Hiçbir yerde yok. Ha eskiden liderler yol gösterir, toplar, öğretir, yönlendirirmiş. Çünkü öğretim, iletişim, ulaşım, irtibatlaşma çok zormuş. Şimdi en zor, en uzak bilgiye otuz saniyede ulaşamazsak oflayıp pufluyoruz. Kimsenin yol yordam göstermesine gerek yok. Mübalağa olacak ama internet var, Google var, Yandex var, akıllı telefonlar var. Herkes bunları rahatça kullanabiliyor, yolunu, yönünü kolayca bulabiliyor. İnsanların ihtiyacı şu. Sadece şunu bekliyor idarecilerden. Emeklerinden, alın terlerinden, ücretlerinden kesilen vergilerle yapılan genel bütçeden, yani halkın kendi parasıyla halka rahat nefes aldıracak, hakka, adalete dayalı bir sistem kursunlar. Kendileri de bu çalışmanın karşılığı maaşlarını alsınlar tabii ki. Gerisine lüzum yok. Herkes kendi halleder kendi işini gücünü.
Değerli arkadaşlar, öyle bir durumdayız ki millet eziyet içinde fakirleşiyor. Uyanıklar birbirine fısıldıyor, döviz alıyor, mal stokluyor. Zenginler daha da zengin oluyor. Belediyelerde makam arabaları, şoförler, birden çok maaş alanlar, bakanlıklarda, saraylarda ikram, ağırlama muhteşem. Millete bakkala, pazara, okula gitmek eziyet, zulüm. Kadınlarımıza, kızlarımıza yalnız sokağa çıkmak zulüm, ölüm. Gençlerimiz işsiz, güçsüz, umutsuz. Uyuruş, uyuşturucu kullanımı boyutları hepimizin yüz karası. Bunları buradaki hepimiz biliyoruz. Milletimizin maruz bırakıldığı durum gerçekten vahim ve bu duruma karşı seyirci olmamız yukarıda bahsettiğim şahsiyetlerimize toplu biçimde işgal ettiğimiz mevkilere yakışmaz. Asla kırıp dökelim demiyorum. Ama yanlış yapıp bu sonuca neden olanlara sizden olsun, bizden olsun, kim olursa olsun bağıra bağıra eksiklikleri, yanlışları söylemeyi, söylemeliyiz. Uyarı itirazlarımızı yapmalıyız. Gerçi bunları söylerken bu işin zorluğunu da biliyor, sizlere hak veriyorum. Kurumların kapatıldığını, randevu verilmediğini, hesapların saklandığını görüyoruz. Ama gelin çalıştığımız sektörlerdeki fiyat artışlarını burada söyleyelim, ortalamasını hesap edin, hesap edelim. TÜİK gerçek enflasyonu Ümraniye Meclisi'nden öğrensin. Bizim sektörde fiyat artışları yüzde yüzün üzerinde arkadaşlar. Kimse milleti kandırmasın, yıldırmasın. Bir kez daha söylüyorum. Genel başkanmış, belediye başkanıymış, müdürmüş, o partiliymiş, bu partiliymiş. Hiç kimse milletin sayesinde elde ettiği makamları millet perişanken kendi sefası için kullanamaz. Elbette bizler de seyirci kalamayız. Bu ülke deneme sahası değil, bu millette denek değil. Sürekli acılarla, şoklarla, umutsuzluklarla imtihan halinde yaşam sürmeye maruz bırakıyor, bırakılıyor. Geleceği karartılıyor. Değerli arkadaşlar, iki bin yirmi bir son meclis toplantısını yapacağız bu hafta. Ee, gelmekte olan iki bin yirmi iki yılının ülkemize refah, huzur, barış, kardeşlik getirmesini temenni ediyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.